Şimdi bu eğitimler, vallahi 82.sini düzenledik bu akşam. Hepsi birbirinden kıymetli. Bu akşam yaptığımızın yeri gerçekten ayrı. Arkadaşımıza, dostumuza katılıyorum. Yani bu kadar içten, bu kadar bizi derinden etkileyen ben hatırlayamıyorum gerçekten. Yani gerçekten kendini bir adım öteye, daha iyi bir kendini üretmek isteyen, geliştirmek isteyen birinin mutlaka ilk dinlemesi gereken eğitim oldu gerçekten. Şimdi sorulara geçebiliriz hocam. Ben soruya geçmeden önce şimdi 20 tane dostumuza bu kitabı göndereceğiz. Instagram hesabında yayınladık isimlerini. Herkes oradan gördü. Ama ben şunu merak ediyorum hocam. Bu kitap ya mutlaka bir anlamı vardır. Bu kitabın üzerinde buradaki gördüğümüz bu bitki, çiçek, şimdi adını da yanlış söylemek de istemiyorum. Kara hindibağıydı galiba, değil mi?
Evet, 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 evet.
Yanlış hatırlamıyorsam. Ve arka tarafında da başka bir çiçek var, bitki var. Bunların hikayesi ya da anlamı nedir hocam? Yani siz mutlaka bir şeyden dolayı bunları koymuşsunuzdur buraya.
Çok güzel yakaladınız. Dorlion yayınlarıyla bu çalıştığım benim 4. kitabım. Yani daha önce diğer yayın evleriyle de çalıştım. Ama iyi bir birliktelik yakaladık Dorlion yayınlarıyla. Bu kapak çalışmasını Dorlion yayınları yaptı ve Kara Hindiba değişim geçiren ve değişim geçirdikten sonra en son böyle beyaz bir hal alıp rüzgarda kendisini koy veren, dağıtan, hayatı üfleyen bir anlamda doğaya bir tavrı var. Kitabın arkasındaki de kara hindibadır, önündeki de kara hindibadır. Kitabın arkasındaki ilk halidir, kitabın önündeki son halidir. Artık kendisini koy vermiş, yani hayatı üfleyen, doğaya üflenerek giden bir tarz üslupla çok güzel yakaladı Dorlion yayınlarındaki arkadaşımız sağ olsun, kendilerine çok teşekkür ederim. Böyle bir anlamı var Kara Hindiba'nın. Yani insanlık tarihi açısından da bakıldığında muazzam bir köklü tarihi var.
Gerçekten.
Ben kişilerin okumalarını isterim. Kara Hindiba tarihini. Müthiştir. Yani hayatı üfleyen adama çok oturuyor. Bu arada bana bir soru gelmiş. Bu hep sorulur. Hayatı üfleyen adam ne demek diye. İsterseniz kısaca ben onu cevaplayayım. Sonra sizin sorularınıza geçelim.
Lütfen, lütfen. Çok iyi olur hocam. Lütfen buyurun.
Bundan yaklaşık bir 4-5 yıl ya da o kadar olmasa da bir süre önce okullarda çok sık konuşmalar yapıyorum. Hani demiştim. Bir okulda konuşma yaptıktan sonra öğrencilere, lise öğrencilerine, üniversite sınavına girecek, lisede okuyan öğrencilere çok heyecanlı geçiyor bazı ortamlarda bu tür bilgiler. Çünkü video destekli, biraz da tiyatral, çocukların dünyasına girerek yaptığımızda bu işi farklı bir yere gidiyor. Hatta bu amaçla kızımla babamın anlattıkları, kızımın anladıkları kitabını yazdık. Onunla birlikte, kızımla birlikte şu an okullarda pandemi öncesi seminerler veriyorduk. Şimdi tekrar başlarız dilerim. Bir okulda konuşma yaptıktan sonra izleyicilerden böyle mutlaka konuşma bittikten sonra etkilenmiş sorusu olanlar yanıma gelir. Bir öğrenci yanıma geldi ve hocam dedi bir şey soracağım. Bir sorusunu sordu, cevapladım. Sonra dedi ki hocam dedi konuşmanızdan çok etkilendim. Siz bana aslında dedi, hayat üflediniz. Şimdi o cümle kafamda bir yere gitti ama o an çok önemsemedim ben bu cümleyi. Fakat sonra artan oranda o cümle mıknatıs gibi beni çekti. Önünü arkasını, altını üstünü doldurmaya başladım ve ya dedim bu çok güzel bir ifade. Hayatı üfleyen adam. Ben bunu bir tarz üslup haline getireyim ve hayatı üfleyen adam olayım ben. Madem benim dışımdakiler beni böyle gördü, yani onlara bir hayat üflüyorum. O halde bunun da bir kitabını yazayım. Yani boş olmasın diğer kitaplarımla birlikte. Ve böyle bir hikaye çıktı ve çok da güzel talep görüyor. Teşekkür ederim. Böyle oldu.
Evet, siz bunu söyleyince şey geldi aklıma. Perşembe akşamı misafir edeceğimiz Bünyamin Bey'in de lakabı havayı koklayan adam. Onu da bir önce de misafir etmiştik.
Evet, evet, evet. <laughs> Evet.
Geveze bu ismi ona takmış ve artık onunla birlikte şey olmuş yani havayı koklayan adamı biliyor birçok insan. Bünyamin Bey'in ismini bilmeyenler de var yani. O derece önüne geçmiş. Belki de önümüzdeki yıllarda sizi de hayatı üfleyen adam olarak bilirler. İsminizi bilmeyenler bile olabilir. Yani bu sizin de isminizin önüne marka olup geçebilir belki de.
Öyle oluyor zaten. Şimdi YouTube'da iki sayfam var benim. Bir tanesi Hayatı Üfleyen Adam, bir diğeri de İlhan Ürkmez. İlhan Ürkmez şirketlere yönelik yaptığım danışmanlıkları içerir. Hayatı Üfleyen Adam kişiselgelişim ağırlıklı. Orada ismim hiç geçmez. Hayatı Üfleyen Adam geçer ve yani böyle bir şaşkınlık oluyor zaten. Ama ben böyle olsun istiyorum. Hayatı Üfleyen Adam'ı çok seviyorum ve bunu giderek olgunlaştırmak istiyorum hayırlısıyla.
Süper, teşekkür ederiz.
Evet, lütfen buyurun.
Evet, Uğur Kayhan Bey'in bir sorusu var.
Tabii.
Bu arada dördüncü olmuş Uğur Kayhan Bey kitap kazananlarda. Ona da gönderiyor olacağız.
Güzel günlerde okusun.
Söylemiş olalım. Demiş ki iyi insan olma yolunda bedel ödemek ne demek hocam? Nasıl ödenir bu bedel? Biraz daha açabilir misiniz?
Tabii ki. Bir kere iyi insan olabilmek için hayatın bizden beklediğini bilmemiz lazım.
Yani hayat her insandan farklı şey bekler. Bu da neye göre değişir? Her insanın kendi içindeki potansiyeline göre değişir. Yani bu potansiyel bana hedef verir. Şöyle söyleyelim, benim hedefim şu seviyede ise ben performansımı ona uygun hale getirmeye çalışırım. Benim hedefim bu seviyede ise ona uygun hale getirmeye çalışırım. Demek ki kendi içimdeki beni tanımak, içimdeki işte sizi tanımak, yani programımızın adı o zaten. İçimdeki sizi tanımak, iyi insan olmakla ilgili doğru yola kendimi getirmek açısından önemli. Yani ben kendi içimde doğru yolda değilsem iyi insan olamam. Ben önce kendime iyi insan olmalıyım. Yani Allah'ın verdiğini atıl kullanıyorsam, Allah'ın verdiği bir potansiyel var bende ve keşfetmemişsem ve keşfetmişsem ama performansa dönüştüremiyorsam, ben kendime uygun olarak iyi insan olamamışsam başkalarına nasıl iyi insan olabilirim? Değil mi? Hani güzel bir söz vardır. Her insanın iki doğum günü vardır. Hani Nietzsche'ye atfedilerek söylenir. Birincisi biyolojik olarak doğduğu gündür. İkincisi de niçin doğduğunu anladığı gün. Şimdi bir insan niçin doğduğunu anladığı an ahasını yaşar. Hani Mevlana'ya yönelik de güzel bir söz vardır. Ya sen hayatı yaşarsın kendi içinde ya da hayat seni yaşar kendi içinde der. Şimdi which one is true yani? Hangisi doğru senin için? Yani hayatı kendi içinde mi yaşıyorsun, hayatın içinde mi yaşıyorsun? Yani hangisi doğru senin için? Onun için bu soruları böyle sorarak içimize dönüp kendi içimizdeki bizi keşfedip de artılarımızı görüp potansiyelimizi keşfettiğimiz an, iyi insan olmakla ilgili kapıyı açıp doğru yola çıktığımız an, işte o andan itibaren de başka şeyler giriyor işin içine. Ne giriyor? Yani o yolun bizden akıtmamızı istediği akıl teri ve alın terini akıtmamız gerekiyor. Şimdi sen akıl teri akıtmıyorsun, alın teri akıtarak yürümek istiyorsun. Alın teri akıtmıyorsun, akıl teri akıtarak yürümek istiyorsun. Her ikisini akıtmadan yürümek istiyorsun. Olmaz, hayat seni ödüllendirmez böyle yaparsan. Yani her iki teri de yerine göre akıtman lazım senin. Ne demiştik? İstemek bedava. Yapmak zahmetli ve maliyetli. İşte bu sorunun gerçek cevabı burada yatıyor. İyi insan olmak için evet isteyeceksin. Kendi içindeki dünyaya uygun isteyeceksin. Ama bakmayacaksın. Yapacaksın. Yapmak için meşakkatli bir şekilde ne yapman gerekiyorsa ona karar vereceksin. Zahmete katlanacaksın. Ne gerekiyorsa yapacaksın. Unutmasınlar Eşref Armağan'ı. Işığı görmeyen, ışık nedir bilmeyen bir adam o resimlerin Nasıl yaptı? O resimleri yapar hale gelmek için acaba kaç saat çalıştı? Alın teri, akıl teri ne kadar akıttı? İşte iyi insan olma hali odur. Kendi içindeki P eşittir P'yi yakaladığın an iyi insan olmanın anahtarını da eline alıyorsun. Buyurun Ziya Bey.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Şimdi dostlarımız diyor ki kitap kazanamayan dostlarımız, biz bu kitabı almak istiyoruz ama nasıl alacağız? Muhtemelen online'da satılıyor şu anda, değil mi?
İnternette, evet, internette zaten şu pandemiden dolayı artık biliyorsunuz bütün kitap satışları internete yoğunlaştı. Yani offline satıştan online satışa yoğunlaştı. Şu an internette kitap satan bütün sitelerde bu kitabımız mevcut. Diğer kitaplarımız da mevcut. Temin edebilirler, alabilirler. Daha da olmazsa Dorlion Yayıncılığı internette numara olarak girip arayabilirler, sipariş verebilirler. Her türlü yardımı Dorlion Yayıncılık kendilerine gösterecektir. Daha da olmazsa bana ulaşırlar, ben yönlendiririm.
Evet.
Ya da size.
Evet, süper.
Sorun değil.
Peki. Melahat hocamız şöyle bir yorumda bulunmuş. Demiş ki bence çocuklarımız Amerikan sistemi olan çoktan seçmeli sınavlar için çalışıyorlar. O nedenle sentez ve analiz kabiliyetleri inişlerde. Bizler klasik okuduk. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çoktan seçmeli de ya bu ya o diye cevaplıyorlar demiş. Böyle bir katkıda bulunmuş.
Gayet güzel. Okullarda yaptığımız özellikle veli toplantılarında açtığım bir konu bu. Çünkü çocuklar kişilikleri zayıf mezun oluyorlar. Yani donanımları hadi neyse ama yazılımları çok zayıf kalıyor. Çok zayıf kalıyor. Onun için zaten hayatta atıldıkları zaman yaşadıkları sorunlar karşısında şık arıyorlar. Çünkü alışmış, kafa alışmış, zihin alışmış. Yani bir soruyu şıklı çözmeye alışmış. Ama hayat size sorunları şıklarıyla getirmiyor ki. <laughs> Yani o an
Seçenekler oluyor tabii de.
yani çok yoğunlukla seçeneksiz geliyor hayat sorunlarıyla birlikte size.
<laughs>
Yani o an sizin o anki tutumunuz, işte onu anlattım. Tutum davranışınız. O an sonucu belirliyor, farkı belirliyor. Olaylar karşısındaki duruşunuz o an sonucu belirliyor. O bakımdan evet katılıyorum. Seçenekli eğitim sistemi, yani bizim multiple choice dediğimiz bu çoktan seçenekli eğitim sistemi, sorular ağırlıklı, zihni tembelleştiriyor maalesef. Yani yazılımı kuvvetlendirmiyor maalesef. Yani onun için Hani tabela eğitim veren, yani tabelasıyla eğitim veren okullardaki eğitim sistemiyle, yani eğitim kurumunun adını hiç ifade etmiyorum ama bu işe kafa yormuş, mutfağı olan, emek vermiş eğitim kurumlarının ortamlarındaki eğitim çalışmaları birbirinden çok farklıdır. Hani benim danışmanlık yaptığım eğitim kurumları da var. Orada bunları deneyimleme fırsatını yakalıyorum ben özellikle. Yani bana yakın olanlar bilirler zaten. O bakımdan bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Artık eğitim devletin elinden, bir kurumun elinden çıktı, bilinçli anne babaların elinde şekillenmeye başladı. Artık eğitim bilinçli anne babaların şekillendirdiği bir şey. Çünkü diğer eğitimin tarafındaki durum ve oluşumlar maalesef öğrencileri geleceğe update etmiyor. Geçmişe update ediyor. Maalesef, maalesef. Yani böyle olduğu için de işte Satış 4.0'da anlattığım, ben okullarda geleceğin meslekleri, mesleklerin geleceği konuşması yaparım. Yani orada yaptığım konuşmalarda verdiğim bilgiler velileri titretir. Velileri titretir. Yani bir şok olurlar, bir şok yaşarlar. Çünkü yaşadıkları dünyaya o kadar yabancı anne babalar var ki, o kadar yabancı öğrenciler var ki, yani bu öğrencileri uyandırmamız lazım. Bu velileri uyandırmamız lazım bizim. Yani mezun olduğunda işsiz olacağını 5 yıl önce bildiği bir bölüme bir öğrenci niçin gidiyor? <laughs> Bu sorunun cevabını bana birisi versin. Lütfen buyurun.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Şimdi Başak Erdemir bir soru sormuş ama kısmen cevapladınız. Bunu yöneltmek doğru olur şimdi. Demiş ki geleceğimiz için gençlerimiz ve çocuklarımız çok önemli. Ya da onları doğru bir, onları eğitmek çok önemli ya da onları doğru bir eğitim, biliş ve algı kazandırmak önemli. Onların anlayabileceği seviyede okullarda hayatı üfleyen adam olma gibi bir projeniz var mı?
<laughs> Var. Yani onu yapıyorum kendi çapımda. Yani bir ekibim şu an yok. Belki ileride olabilir. Ama şu an yani şu ana kadar 100'e yakın okulda konuşma yaptım Türkiye genelinde. Yapıyorum. Şimdi online ortamda yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Yani ben kendi misyonumu yaşı çok bağlayıcı olmamakla birlikte insanlarda değişim yaratmak, fark yaratmak, onları geleceğe taşımak olarak belirliyorum. Ve kendimce de bunu yapmaya çalışıyorum. Çünkü benim de beslendiğim kişiler var, doğru kişiler var. Yani örneğin çok rahat söyleyebilirim. Değerli hocam, üstadım Acar Baltaş Bey benim çok yakinen beslendiğim geçmişten bugüne Değer verdiğim düşüncelerine, bilgisine Zuhal Hanım'la birlikte, Zuhal Baltaş kişidir.
Hatta şu kitapta da galiba onun bir girişi de var değil mi?
Üstattır. Evet, teşekkür ederim gösterdiğiniz için. O kitabın kızımla yazdığımız, babamın anlattıkları, kızımın anlattıkları kitabımın ön sunuş yazısını yazdılar kendileri sağ olsunlar. Örneğin en son Acar Bey'in şu kitabı yayınlandı. İlk İşim kitabı. İlk İşim kitabı. Bu kitabı işte Handan Hanım'la birlikte Acar Bey oluşturdular. Bu kitabın içerisinde konusunda Türkiye'de değişik sektörlerde başarılı 45, 50, 55'li yaşlarda olan kişilerin çocukluklarında yaşadıkları olayların, doğru eğitimin, doğru dokunuşun, hayatı doğru üflenmenin 40'lı 50'li yaşlarda nasıl hayatlarını farklılaştırdığını ve başarıya taşıdığını anlatan güzel hikayelerden oluşuyor bu kitap. Ve bu kitabın içerisinde de benim bir hikayem var. Okumalarını isterim okuyucuların. Çünkü çok ders verici, anne babalar açısından özellikle ders verici bir kitap. Tavsiye ederim. Yani bana da hayatı üfleyen çevremde geçmişten bugüne kişiler oldu. Bir insanın çevresinde ne kadar çok kendisine hayatı üfleyen kişi varsa o kadar zengindir. Yani benim zenginlik kavramım biraz böyledir, farklıdır. Yani network ağı içerisinde network ağının zengin olması önemli değil. Network ağının içerisinde seni zenginleştirecek, zihinsel olarak seni olgunlaştıracak, sana hayatı üfleyecek kişilerin sayısının önemidir açıkçası zenginlik. Ben böyle bakıyorum. Örneğin Acar Bey'i ben böyle görürüm, böyle bakarım. Her zaman da saygınlığımı ifade ederim kendilerine. Lütfen buyurun.
Peki, teşekkürler. Müberra Hanım, ben bir mucizeyim, harika bir eğitimdi. Teşekkür ederim demiş.
<laughs> Süper.
Bütün dostlarımızın teşekkürünü Müberra Hanım'ın teşekkürüyle birlikte iletmiş olalım. Çünkü bir sürü dostumuz her yerden, bütün kanallardan teşekkür etmiş vaziyetteler. Mustafa Bey bir soru sormuş. Mustafa Türkeş, Ziya Hocam çok değer odaklı ve sosyal fayda ağırlıklı bir iş yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Sürdürülebilirlik ve gelir modelinizi çok merak ediyorum demiş. Aslında biraz çıtlattık. Yani biz aslında bir gelip dinleyebilir.
Cumartesi dinlesin.
Yani burası bizim ticari bir iş modelimizin bir sosyal sorumluluk projesi aslında değer katan eğitimler.
<laughs> Evet.
Fakat değer katan eğitimler o kadar hızlı büyüdü ki biz bundan çok mutlu olduk. Yani işimizden hızlı ilerledi günün sonunda. Ve bunu yapmamızın en büyük nedeni önce kendimiz için yapıyoruz. Yani ben 82 tane eğitimi bazen böyle arka tarafta ufak tefek işlerle uğraşıyorum ama elimden geldiğince dinlemeye çalışıyorum ve bazılarının kayıtlarını da daha sonra oturuyorum, dinliyorum. Önce kendim için, sonra çevremizdeki, bizim ekibimizdeki, bu Valorem Team'deki çok kıymetli dostlarımız, çok değerli takım arkadaşlarımız var. Onların gelişimi için çok faydalı. Sonrasında da Canlı yayında 10.000, YouTube üzerinden 50.000 kişiye ulaşmışız. Bu müthiş bir fayda. Bizi motive ediyor. Burada bir gelir modeli yok açıkçası baktığımız zaman. Biz tamamen burada insanlara faydalı olabileceğimiz bir model kurmak üzerine ilerliyoruz. Bunun üzerine şimdi şey yapmaya başladık. Testlerini yapıyoruz. Şimdi hocalarımızın bir saat, bir buçuk saat içerisinde bize aktarabileceği ücretsiz eğitimler bunlar oluyor. Değer katan eğitimler. Bir de hocalarımızın arka tarafta verdiği çok kıymetli ücretli eğitimleri var. Onların 6 saat, 10 saat, 15 saat sürenleri var. Şimdi bu ücretli eğitimleri de çok ulaşılabilir imkanlarla değer katan eğitimleri takip eden kitleyle nasıl buluşturabiliriz? Yani hem hocalarımızı hem bu eğitimleri takip eden, değer katan eğitimlerin takipçilerine fayda sağlayabilecek nasıl bir model oluşturabiliriz? Biraz buna kafa yormaya başladık. Çünkü böyle talepler oluşmaya başladı. Bakalım önümüzdeki günlerde bir testini yaptık. Daha da önümüzdeki günlerde paylaşıyor oluruz. Şey dedik onun adına da. Değer katan eğitimler Premium serisi diye. Yine takipte kalın.
Harika.
Orada da muhtemelen güzel, güzel içerikler paylaşıyor olacağız.
Tabii tabii tabii, çok iyi olur, çok iyi olur.
Valla o kadar çok soru var ki saatimiz de 12'yi geçti hocam. Son bir soru soralım.
Benim açımdan sorun yok. Biraz önce bir soru gördüm. Almanya'da bu tür eğitimleri veriyor musunuz? Uzaktan ya da gelerek ya da nasıl yararlanabiliriz şeklinde bir soru görmüştüm ben. Soran kişi Esra Taşkıran Hanım'dı. Not ettim ben onu. Yani şu ana kadar Almanya pratiğimiz olmadı. Ama iletişim halinde olan birkaç kişi oldu. Böyle dernek yöneticileri. Pandemi öncesiydi ve pandemide böyle bir durum oluştuğu için de öyle kaldık. Önümüzdeki zamanda nasıl, ne gösterir bilemem ama Almanya'da, İngiltere'de özellikle bu Türk dayanışma dernekleri bu tür şeylere çok açıklar. Özellikle çocuklara yönelik, anne baba ve çocuk iletişimi ve onların gelişimlerine yönelik bu tür eğitim içerikleri çok hoşlarına gidiyor. Yani bu Esra Taşkıran Hanım beni arayabilir, mail atabilir, kendileriyle bir görüşelim. Ne yapabileceğimizi kendileriyle konuşuruz. Bunu böyle cevaplamış olayım.